Bergüzar Hanım, beklediğiniz misafir geldi.
O misafir değil. Benim oğlum. Ceketimi ver. Ali Rıza. Oğlum. Ali Rıza. Biliyorum. Kolay değil kabullenmem. Belki de bana kızgınsın yıllarca seni yalnız bıraktığım için. Ama yemin ederim ben de bilmiyordum. Yıllarca seni aradım. Ben hep bu an için yaşadım. İzin ver. İzin ver sana dokunayım. Sana sarılayım. Kokunu içime çekeyim. İzin ver. Geçmişte olanları telafi edeyim oğlum. İzin ver.
Ben senin oğlun değilim.
Oğlum Ali Rıza. Her şeyi tek tek anlatacağım sana. Dinleyince affedeceksin annen.
Sen benim annem değilsin. Bu oynanan bir oyun ve ben bu oyunu bozmaya geldim.
Ne diyorsun sen?
Yıllar önce oğlunu kaybettiğini ve en büyük zaafının bu olduğunu öğrenmişler ve bunu kullanmak istemişler. Beni de bu oyuna alet etmişler. Ama ben bu tezgahın içinde olmayacağım. Senin gücünü bana devretmen için söylenmiş bir yalan bu. Ben senin oğlun değilim.
Tamam mı aslanım? Bitti mi?
Bitti.
Ne konuştunuz?
Gerçekleri. Bunun bir oyun olduğunu, onun oğlu olmadığımı söyledim.
Ne?
Ben bundan sonra yokum. Bu tezgahın içinde olmam.
Ya vazife vaz mı geçiyorsun?
Yo. Babamın yarım bıraktığı görevi tamamlayacağım. Ama senin yalanlarınla değil, kendi gerçeklerimle.
Bunu tek başına beceremezsin.
Tek başıma olduğunu nereden çıkardın? Ailem var benim. Dostlarım var. En başında olduğu gibi.
Efendim Bergüzar Hanım.
Neden yaptın bunu? Aklım almıyor. Neden oynadın bana bu oyunu?
Oyunda zafere giden her yol mübahtır. En kısa yolu seçtim.
Hı hı. Haklısın. Haklısın ama unuttuğum bir şey var. Oyunda hamle sırası şimdi bana geçti.
Hayırdır Ramço?
Ali Rıza abi mahalleye döndü, mahalleye.
Öyle mi?
Ali Rıza mahalleye döndü.
Vay helal. Yakışır.
Ali Rıza abi mahalleye döndü. Evet. Ali Rıza abi mahalleye döndü. Abi geldi, alsın bayrakları.
Oğlum, seni çok yıktım biliyorum. Gerçekleri çok geç açıkladım ama...
Hiçbir şey söyleme anne. Benim adım Ali Rıza. Annemin adı Rukiye. Babamın adı Mehmet Emin Altay. Ben Emine'nin kardeşi, Mert'le Nihan'ın abisi, Rasim'in kayınçosu, Aslı'nın da dayısıyım. Ben başka ne hakikat bilirim ne de bir şey bilirim. Ben Ali Rıza Altay. Taksici Ali Rıza'yım ben. Tamam.
<laughs> Ya.
Bergüzar Hanım, iyi misiniz?